Nurdan Hanım. Günaydın.
Hı hı.
Yükünüz ağır galiba, yardım edeyim.
Yok, teşekkür ederim.
Lütfen, gideceğiniz yere kadar eşlik edeyim.
Sağ olun. Taksiye bineceğim aşağıda.
Taksi durağına kadar götüreyim o zaman, olur mu öyle?
Zahmet vermeyeyim.
Rica ederim. Verin verin. Buyurun.
Teşekkür ederim.
Alo. Günaydın Selim. Kusura bakma sabah sabah rahatsız ettim ama... Sağ ol. Sağ ol. Hayrolacak inşallah. Boşanacağım da ben. Dava açmak için aradım. Oldu işte bir şeyler. Konuşuruz sonra. Kararım kesin, evet. Bugün bir ara bana gelir misin? Ne yapacağız? Nasıl olacak? Detayları konuşalım bir.
Eve gel, bugün dışarı çıkmayacağım. Kaç gibi? Tamam, uygundur. Bekliyorum, hadi görüşürüz. Sağ ol. Sağ ol Selim'im.
Nereye hanımefendi?
Bir dakika söyleyeceğim şimdi.
Tabii.
Hayatım geç kalıyoruz.
Geliyorum.
Nurdan Hanım arıyor.
Hayırdır inşallah sabah sabah. Alo?
Gülşen'cim günaydın.
Günaydın Nurdan teyze, hayrola?
Evde misin?
Çıkıyordum şimdi, ne oldu?
Ben bir iki gün sende kalabilir miyim diyecektim.
Tabii, tabii buyurun gelin.
E çıkıyorum dedin ama.
Beklerim sizi. Biraz geç giderim işe, önemli değil.
Yoldayım zaten ben. Birazdan gelirim.
Buyurun, bekliyorum.
Teşekkür ederim.
İyi misiniz siz? Tamam, tamam gelin konuşuruz.
Ne olmuş?
Bize geliyor. Bir iki gün kalabilir miyim dedi.
Ferhunde ile kavga etti garanti.
Kesin. Kim bilir ne yaptıysa yine, nasıl kırdıysa kadını. Ah Ferhunde ah. Neyse hayatım sen çık geç kalma. Ben de arayıp gecikeceğimi söyleyeyim bizimkilere.
Hoşça kal.
Güle güle canım. İyi çalışmalar.
Sana da konuşuruz sonra.
Tamam ararım.
Tamam.
Günaydın.
Günaydın.
Çayı koyayım. Hemen hazırlarım kahvaltıyı.
Kendine göre hazırla. Ben çıkıyorum.
Acelen ne?
Babam inşaattaymış. Bekçiyle konuştum şimdi. Gece orada kalmış.
Hey Allah'ım.
Aramış bizimkiler kaç kere, telefona çıkmamış. Sonra Tahsin gitmiş yanına. Götürmek istemiş, razı edememiş.
Benim yüzümden annemle kavga ettiler kesin.
Gideyim ben bakayım bir an önce.
E yüzünü görecek.
Yani görsün, ne yapayım artık?
Bence söyleme Ferhunde'yi. Sana da kızar şimdi.
Of, of. Ya her şey üst üste geliyor, her şey.
Benim banyoya gitmem lazım.
Hadi tamam, ben kapıyı çeker çıkarım.
Abla niye gidiyorsunuz? Kalsaydınız birkaç gün daha. Babamı sakinleştirene kadar hiç değilse.
Aklım hep burada kalacak ama gitmek zorundayız. Çocuklar bekler.
Baban sakin kızım. Ona bir şey olduğu yok. Küstü çekildi köşesine. Oh! Hayriye Hanım uğraşsın dursun. Kaçmak en kolayı tabii. Sanki problem tek benim problemim. Sanki olanların tek sebebi benim. Ay her şey benim üzerime yıkılıyor, her şey.
Kabahat sende anne, kabul et. Biliyordun sen durumları. Kızını koruyup saklamasaydın, başından söyleseydin babama iş bu hale kadar gelmeyecekti.
Yüklen kızım yüklen. Sen de bana yüklen.
Öyle ama.
Necla, biz ortalık yatışsın diye uğraşırken sen de yangına körükle gitme şimdi. Hepimiz sakinliğimizi korumak zorundayız.
Hadi kalkalım artık.
Bekleyin, ben de sizinle geliyorum.
Hani o eve bir daha gitmeyecektin?
Ayşe'nin çantasını hazırlayayım, dönüp gelirim yine. Şimdi bilmez onlar ne nerede. Hem de şöyle bir toplarım. İki kap yemek yapar koyarım dolaba. Bakarsın döner babanız eve aç kalmasın.
Söylüyor ama yine dayanamıyor.
Hı. Ne yapsın? Onun da işi zor.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.